Merhaba arkadaşlar. Yine bugün bir video ile karşınızdayız. Bugün silahımız Hatsan Mod 125. Onunla bazı hedeflere, yani cansız hedeflere atış yapacağız. Normalde biz barutlu silahlar kullanıyoruz arkadaşlar. Ama tabii kısa mesafeli olarak Hatsan silahları biz tercih ediyoruz. Çünkü hem maliyeti ucuz merminin. Aynı şekilde bir de silahlar uzun menzilli atmak biraz zor. Rüzgardan çok etkileniyor arkadaşlar mermiler. Yani onu olabildiğince biz uzak hedeflere atmaya çalışıyoruz. Yine 50 metre 60 metre kadar. Şimdi Yasin kardeşim birkaç hedef vuracak. Onları izliyoruz. Evet kardeşim, şimdi hangisini at biliyor musun kardeşim?
Kanka hangisini atayım?
Bak şurada bir şişeyi vurmuşuz.
Evet.
Orada şey var. Götü var şişenin. <laughs> Götünü vur kardeşim.
Şişenin dibini vuruyorum.
Aynen. Evet, tebrik ediyoruz Yasin kardeşimizi. Evet, bir atış daha alalım senden.
Şimdi hangisini vurayım kanka? Bayağı sert ha. Kolumu acıtıyor.
Yasin, şu Efes şişesini vuralım bence.
Tek o bu taraftakini değil mi?
Evet, berideki Efes şişesi. Evet, güzel bir atış daha izledik.
Kanka şu kırmızı tenekeyi de uçurayım.
Hadi onu da uçur madem. Arkadaş gaza geldi biraz.
Oğlum ne sandın lan? Bak şimdi.
Evet, güzel bir atış daha izledik.
Yalnız delip geçiyor ha.
Evet arkadaşlar, şişeleri delip geçiyor.
Silahımızı gösterebiliriz.
Silahımızda
Birkaç hedef vuracağız. Atıcı Bayram. Hedeflerimiz şöyle birkaç şişe. Bayram kardeşim sağdaki değil de dur ilk önce neyi vuralım? Şu bence yeşil şişeyi bir ortadan kaldır bence.
bence yeşil şişeyi vuralım.
Oo. Şimdi de kanka şu sağdaki üst üste olan şişeleri, alüminyum şişeleri.
Bak kardeşim, ona ne yapacağım biliyor musun?
Hı.
Ortadan ikiye ayıracağım.
Tamam onu vur ama düşmesin hadi.
Düşecek. Bak böyle geçer.
Ya sen biliyorsun bu işi ya. Tamam.
Bir daha mı atalım?
Evet. Bayram bu işte kendini kanıtladı arkadaşlar.